Babası kadar değil.
Haber sal sevgilim, hemen gelirim.
Çocuk güzel.
Bizim kavuşmamız bize bağlıdır, bağlıdır. Aşarım yüce dağları, seni bulurum. Her yokuşun sonu sonu düze bağlıdır, bağlıdır. Şu sıralı dağları kaldırıverin aradan. Ne güzel yaratmış seni yaradan, yaradan. Bir gün olur da yolum geçer buradan. Bizim kavuşmamız sana bağlıdır, bağlıdır. Bir gün olur da yolum geçer buradan. Bizim kavuşmamız sana bağlıdır, bağlıdır.
Yaradan bir işmiş de değerlendiremez o sesi.
Yüksek dağların dengi ben olsam, engin ırmakların bendi ben olsam, ben olsam.
Hadi benimkine de at.
Ayağın altından yerler ben olsam, çiğnesen beni, çiğnesen ölsem o zaman, o zaman.
Benim düşenlerden elim.
Duydun mu dedenin sesini?
Ayağın altında yollar ben olsam, çiğnesen beni, çiğnesen de ölsem o zaman. Tanıyamadım ki geçen bağda görünce, hayret ettim ben ismim sorunca, sorunca. Beni koydun da bir kötüye varınca, sevdim alamadım ona yanarım, yanarım. Beni koydun muhanet bir kötüye varınca, sevdim alamadım, alamadım ona yanarım, yanarım.
Sarıdır saçlarından çiğdem sarısı. Niye doğrulmuyor güzel kaşın arısı, arısı. Zalim baban seni bir kötüye veriyor. Dayanamıyorum ki de ben Allah'ın doğrusunu, doğrusu. Gavur anan seni bir kötüye veriyor. Dayanamıyorum da ben Allah'ın doğrusunu, doğrusu. Ötmesin bülbüller soldu günüm. Mevlam bu gençlikte, gençlikte vermesin ölüm, ölüm. Eğer kapının önüne ufrarsa salınım, atıver cemberi de cemberi salın üstüne, salın üstüne. Eğer kapının önünden geçerse salım, atıver yazmanı da muhanet salın üstüne. Tamam Ali Bey.
Ağzına sağlık.